Kaygı, geleceğe dair fatura keser. Fakat o fatura çoğu zaman asla tahsil edilmez. Gelecek kaygısı, çoğu insanın hayatını sınırlandıran en yaygın duygulardan biridir. Ya iş bulamazsam, ya istediklerimi başaramazsam, ya her şey ters giderse gibi sorular zihnimizi istila eder. Ancak gerçek şudur ki, gelecek hüznü veya korkusunu yaşamak sadece şu anı kaybetmemize neden olur. Zen öğretisi, kaygının zihin tarafından yaratılan bir illüzyon olduğunu ve şimdiki anı yaşayarak ondan kurtulabileceğimizi söyler. Bu videoda gelecekle ilgili kaygılardan kurtulmanın beş Zen yolu üzerinde duracağız. Anda olmak. Zen, şu anı kaçırma der. Kaygı, gelecekte yaşanması muhtemel olaylara dair senaryolar kurarak ortaya çıkar. Oysa gelecek sadece zihnimizde vardır. Bilinçli nefes almak, bedeni hissetmek ve etrafındaki sesleri dinlemek şu ana dönmemizi sağlar. Her şey şimdi ve burada gerçekleşir. Kaygının kökenini tanı. Kaygı çoğu zaman geçmişte yaşadığımız tecrübelerin izleriyle oluşur. Zen, bu düşüncelerin birer bulut gibi gelip geçtiğini fark etmemizi söyler. Bir kaygı hissettiğimizde ona bir mesafeden bakabiliriz. Bu kaygının kaynağı ne sorusunu sormak onun etkisini azaltır. Beklentileri bırak. Beklentiler kaygıların en büyük tetikleyicilerindendir. Mükemmel olmam gerekiyor, başarılı olmalıyım gibi düşünceler geleceğe dair gereksiz yükler yaratır. Zen, sonucun değil sürecin önemli olduğunu söyler. Bir adım at ve gerisini serbest bırak. Kabul etmek ve akışa bırakmak. Hayat, kontrol edemeyeceğimiz olaylarla doludur. Zen, değişimlerin doğal olduğunu ve onları kucaklamamız gerektiğini öğretir. Su gibi ak ve yoluna çıkan taşların seni durdurmasına izin verme. Kabul etmek, kaygıdan özgürleşmenin anahtarlarından biridir. Zen nefes tekniği. Derin bir nefes al. dört saniye tut. Sonra yavaşça bırak. Bu basit teknik zihni sakinleştirir ve bedenle olan bağı güçlendirir. Zen'de nefes, şimdiki anın farkına varmanın ve kaygıyı bırakmanın en doğal yoludur. Gelecek sadece zihnimizin bir yaratıcısıdır. Ona ne kadar tutunursak şu anı o kadar kaybederiz. Kaygı ancak anda kalarak ve düşüncelerimizi serbest bırakmayı öğrenerek aşılabilir. Seneca'nın dediği gibi, kaygı geleceğe dair fatura keser. Fakat o fatura çoğu zaman asla tahsil edilmez. Bu gerçeği fark ettiğimizde hayatımız daha hafif ve daha huzurlu olacak. Anda kal, kaygılarını serbest bırak ve hayata Zen'in gözüyle bak.
Eğer bu video size ilham verdiyse beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Daha fazla içerik için lütfen abone olun.